Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle server tanıtımı yapıyoruz. Server'ın ismi B Craft ve şu an <laughs> kurucular ya kurucular şu an şey yapıyorlar. Bir saniye. Şöyle yapayım. Evet, gözsüz. Dolaşalım. Şurada yetkililer. Şurada warplar. SA YouTube AS. Ondan sonra şurada ato aletçi, nedir? Ham madde, restoran, orman ve benzeri ve benzeri. Evet, hepsi burada. <laughs> Ya <laughs> ya tövbe estağfurullah. Herkes aletçiye gidelim. Evet, oyun takıldı. Evet, takıldı. Bir saniye. <laughs> Bir saniye tekrar gidelim. <laughs> Atmayın la. Nedir? Nedir de inşallah olmaz diyeyim. Evet. Building terrain. <laughs> Nedir de böyle arkadaşlar. Nedir zaten bilirsiniz. Gidelim. Of, galip atıyorlar şu an. Server'ın IP'si alttadır. Ondan sonra ham madde. Ham madde böyle bir şekil. Bunu restart atacağız. <sighs> Slash spawn. Tövbe estağfurullah. Tekrar yazacaktım ve yine oyun bug'ları. Çılgın bir şekilde hem de. <laughs> Kesin fazla şey olacak da. Bir saniye arkadaşlar, gel. Evet arkadaşlar, geldik. Restoran. Restoranda bu şekil. Oturma yeri var. Artı 7 like. Hadi sınırları zorlayalım. Spawn. Spawn çekek. Başka warp nerede? Heh, şurada. Warp. Bana niye OP? Tövbe estağfurullah.
Restoran, orman. Ormanda bu şekil. <laughs> Ya. Spawn. Tekrar gidelim. Skyblock, Ench, bir de zırhçı varmış. Skyblock'a gidelim. Skyblock'ta bildiğiniz Skyblock. Ondan sonra bir saniye, YouTube tagı bilmem ne. Warp. Ench. Ench'i zaten bilirsiniz. Gitti direkt. Ench basmak için bura. Herkes daldı. <laughs> Slash spawn. Yazayım hızlıca. Yazabilir misin? Heh. <laughs> Başka zırhçı kesin yoktur. Neyse. <laughs> Primci. Neyse, biraz spawn'a dolaşak. Çiftçi. Patenci. Patenci severiz ama ben sevmem. Kusura bakmayın. Ondan sonra şurada AFK yeri. Bura normal. Burada normal. Sanki gerçek ormandayız. <laughs> Trabzon. AFK yeri vardı. Sonra <clears throat> nere vardı? Neyse, server'ın IP'si açıklamada. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.